Evet gençler, yeni konuyla birlikteyiz. Sayfa yüz on üçteyiz. Konumuz ne? Kenarortay ve ağırlık merkezi. Özellikle ağırlık merkezinin ne işe yaradığını, ne sakladığını iyi bilmek gerekiyor. Çünkü Ö S Y M ağırlık merkezi ile ilgili hemen hemen her sene soru soruyor. Ağırlık merkezini birazdan geçeceğiz. Önce neyi söyleyelim? Kenarortayı söyleyelim. Köşeden gelip kenarı ortalayan doğruya biz ne diyoruz? Kenarortay diyoruz. A kenarını ortaladığı için buna ne diyeceğiz? V A diyeceğiz. Eğer ki B'den gidiyorsa, B kenarını ortalıyorsa V B, C'den gidiyorsa V C diyoruz. Geldik alt tarafa. Alt tarafta şu G noktası bizim için çok kıymetli. Bir üçgende kenarortayların kesim noktası o üçgenin neyi olur? Ağırlık merkezi olur. Yani ben burada G noktasına üçgenin ağırlık merkezi diyebiliyorum. bir, iki. Ağırlık merkezinden köşeye giden parça kenara gidenin daima iki katı olmalı. Yani G'den A'ya giden D'ye gidenin iki katı. G'den B'ye giden köşeye giden kenara gidenin iki katı. G'den yine köşeye giden kenara giden iki katı. Toparlarsak hikaye şu. Şimdi sorularda ağırlık merkezinden bahsedecek. Ağırlık merkezi gördüğünde, verildiğinde hemen aklına şu iki şey gelmeli. Bir, ağırlık merkezi var demek ki kenarortay saklı demen lazım. İki, ağırlık merkezi var demek ki bire iki oranlar gizlenmiş. Oradaki bire iki oranları kullanmalıyım demen gerekiyor. Dedikten sonra ne yapıyoruz? Sorulara geçiyoruz. Hemen bire bakalım. B C kenarının kenarortayı. Arkadaşım B C diyor. Bak sekizin kenarortayını çizelim. sekiz ne yapacak? Ortalayacak. Kenarortay bu. dört, dört oldu. E üç var, dört var. Dolayısıyla ben buradan kenarortayın kaç birim geldiğini bulmuş olurum. beş birim gelmiş olduğunu bulurum. Burada da A C'nin kenarortayını çizeceğiz. Yani ne yapıyoruz? A C kenarına şuraya, pardon, ha, şuraya A C yanlış oldu, pardon, şu A C kenarına kenarortayı çiziyoruz. Kenarortayı çizdiğim için onu kaç kaç böldüm? beş beş böldüm. Burası beş, burası beş. beşim var, on ikim var. Burası kaç gelecek? on üç. Dedik, geçtik. Arkadaşım dikkat et. G noktası neymiş? Ağırlık merkeziymiş. Hemen söyleyelim tekrar. Ağırlık merkezi varsa ne var? bir. Kenarortay var. Kenarortaydan iki x eksi bir beş olacak. Buradan x'im kaç gelecek? üç gelecek. iki. Ağırlık merkezinden köşeye giden kenara gidenin iki katıydı. Yani bire iki oran var. Ben buradan y eksi birin ikinin iki katından dört. Buradan y'nin beş geldiğini söyleyebilirim. Ne istiyorsa zaten bulmuş olduk. Arkadaşım aynı muhabbet, G noktasının ne olduğu belli, ağırlık merkezi olduğu belli. Dolayısıyla köşeye giden kenara gidenin kaç katı olacak? iki katı olacak. üçten buranın altı, dörtten buranın sekiz geldiğini, toplamlarının da on dört olduğunu söyleyebiliriz. Örnek beş, yine G noktası kenarortayların kesim noktası, dikkat et. A noktasından kenarortayı gönderdi bir. Aynı şekilde C'den kenarortayı gönderdi iki. Bunların kesim noktası ne oldu? Ağırlık merkezi oldu. Tekrar söylüyorum. Ağırlık merkezi varsa bire iki oran vardır. bire iki. Köşeye giden kenara giden iki katıydı. Yani şurası on olduğu için köşeye giden, Kenara giden kaç olacak? üç. Dikkat et, kenara giden kaç? üç ne ya? Yanlış, pardon. Kafa diğerine gitti. Hah. on ise beş gelecek. Hmm, şuraya beşi kondurduk. Şuraya devam. Kenara giden altı. Kenara giden altı ise köşeye giden iki katından on iki olur. beş, on iki, on üç, aynen on üç toplarsam yirmi altı doğru cevap olacaktır. Arkadaşım zaten G'nin ne olduğunu vermiş. G noktası ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi varsa ne vardır ne saklıdır? bir. Ağırlık merkezinden geçenler kenarortayı sağlayacak. iki. Ağırlık merkezinden köşeye gidenler kenara gidenlerin iki katı olacak. Arkadaşım kenara kaç gidiyor? üç. O zaman köşeye altı. Köşeye altı gidiyor. Pardon. Köşeye sekiz gidiyor. Kenara kaç gidecek? dört. Kenarortaydan zaten burası yedi belli. Boyalı üçgenin çevresi istenmişti. Kaç gelecektir? on yedi gelecektir. Sayfa yüz on üç bu kadar.